Sevgili istatistikçiler, bugün yine iki K P S S sorusu ve çözümüyle birlikteyiz. Daha önceki videolarımızda üç tane çekmiştik. Her birinde ikişer soru vardı. Bunda da aynı şekilde ve söylediğim gibi kırk sorudan on beş net çıkardığınızda seksenin üstünde puan alır ve bir yere yerleşirsiniz. Önemli olan on beş, e, soruyu doğru çözebilmek. Kolay sorular olduğundan bahsetmiştim. E, o kolay soruları mutlaka bulup çözmeniz lazım. Evet, şu andaki sorumuz şu. Dört değişkenli, en gözlemli bir örnekleme temel bileşenler analizi uygulanmış ve öz değerleri sırasıyla işte görüldüğü gibi iki üç yüz elli bir, bir yüz on üç, sıfır dört yüz on dört ve sıfır yüz yirmi iki olarak elde edilmiştir. Buna göre birinci temel bileşenin varyans açıklama yüzdesi nedir? Evet, dört tane özdeğer olduğuna göre dört tane özdeğerin toplamını alıyoruz. dört birinci, e, temel bileşenin varyansını sorduğuna göre buradaki birinci bileşen kaçtı? iki üç yüz elli birdi. iki üç yüz elli bir dörde bölüyoruz ve yüzde elli sekiz rahatlıkla, e, buluyoruz. Yani çok basit olduğunu siz de farkındasınız. Soruyu anlamak, konuyu bilmek gerekiyor. Demek ki açıklayıcı faktör analizini bilmek gerekiyor. Alttaki soru da, e, yine diskriminant analiziyle ilgili bir soru. Demek ki çok değişkenli istatistik tekniklerden, e, açıklayıcı faktör analizi, diskriminant analizi, kümeleme analizi, lojistik regresyon, bunları bilmek <clears throat> soru çözdürüyor. Evet, sıfır ve bir gibi iki sınıfta kümede yer alan seksen gözlem varmış. Bir örneklem için bulunan ayırma, yani diskriminant fonksiyonu kullanarak aşağıdaki sonuç tablosu elde edilmiştir. Gerçek sınıflar ve atananlar. Atananlar ve gerçek sınıflar. Arkadaşlar, e, tabloyu S P S S bile kullansanız bu şekilde bir tablo çıkartıyor. Buradan bu fonksiyonun doğru sınıflama yüzdesi soruluyor. Yani mantık olarak da aslında, e, soruyu çözebilirsiniz ama diskriminantla ilgili biraz bilginiz varsa rahatlıkla çözersiniz. Gerçek sınıf sıfır olan ve atanan sıfırı sıfır olan kaç kişi varmış? otuz üç kişi. Gerçek sınıfı bir olan ve atanan sınıfı bir olan kaç kişi varmış? yirmi yedi. Ne güzel. otuz üçte yirmi yediyi topla ve seksene böl, yetmiş beşi bul. Ne kadar kolay. Yani soruyu anladığınızda e, diskriminant fonksiyonu ile ilgili çok küçük bir bilginiz olsa dahi bu soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz veya mantık olarak düşündüğünüzde de e, çözülebileceğini rahatlıkla e, görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugünlük iki soruyu bu şekilde e, çözdük. Hepinize başarılar diliyorum.